Dört unsur. Gündüzler geceyi kovalar durur. Mahlûkat ışığa kavuşsun diye. Mevla heybemize hayat doldurur. İnsanlar kendiyle buluşsun diye. Toprağın sinesi canla doludur. Can olan hayata erişsin diye. İçinde ne varsa allı pulludur. Hayvanat, nebatat barışsın diye. Zariftir, naiftir, ince huyludur. Su iner toprağa can olsun diye. Her cana nazikçe buse kondurur. Kovanlar, petekler bal olsun diye. Alınan, verilen bütün nefesler hayattır. Canlılar yaşasın diye. Bu güzel unsurlar hayatı besler, her şeyi sarmalar can diye diye.